Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakalım Riziko'ya girdik. 5M. Bakalım sistem nasıl bir el verecek. <laughs> Ekrem Taşar'a denk geldik. Ya beni 199 M'lik masaya alıştırdı. Oturayım derken <laughs> bir el bile kazanamadım. Hepsi battı. Beni fena alıştırdı 199 M'lik masaya. Ya sıkıntı yok ya. Zaten hedefim şu an 199M olmak. 199 200M civarı bir rakama ulaşırsam tekrardan oturacağım. 199M'ye tekel. Ya gelir ya gider. Sıkıntı yok yani. Bir risk alacağız bakalım. Hedefim şu an 199 200 civarı bir rakama ulaşmak. Hiç sıkıntı yok yani, ya gelir ya gider. Elimiz şu an çifte açık. Ama seri gitmeye çalışıyorum. Bir kırmızı 10, kırmızı 13, mavi 11, siyah 12, sarı 12 falan gelse açarız. Ya benden size tavsiye, mesela iki kişi seri açtığı zaman çift eliniz açıksa çift açmayın. Sadece çarpanı attırırsınız. İki kişi seri açtığı zaman çift açan hiçbir hükmü yok. İşte iki kişi seri açarsa çift açmayacağım. İşte bakalım, hedefimiz 200M olmak. 200M olsun, tekrar 199 oturacağım. İşte zaten battığım videoyu izlediniz. Ya normalde pek fazla kaybettiğim elleri yayınlamıyorum da. Takipçiler falan dedi kaybettiğin elleri de yayınla arada. Hep kazandığın elleri atınca sonu bildiğimiz kitap gibi oluyor. Biraz heyecanlı olsun falan. Ben de öyle bir şey yapmaya karar verdim. Bundan sonra bazı oyunlarda kaybettiğim oyunları da yayınlayacağım. Hepsini değil de bir kısmını yayınlayacağım inşallah.
Mesela bakalım. Hedefimiz 200 M olmak. Okey bana sattı. Ben dedim Ekrem seyri açar da açmadı şansı. İyi, iyi bir kazanç oldu. Bakalım bir el daha deneyelim. Bakalım inşallah yine Ekrem'e denk geliriz. İkidir Riziko'ya denk geliyoruz. Neyse kimse gelmiyor. Hepinize bol şans.